Diyor.
Evet, burada bir anne yavru var. Annesi emzirmiyor ama. İttiriyor onu, git diyor, mama bul ye diyor. O annesine sokuluyor.
Büyümüş. Artık kocaman olmuş.
Evet, kocaman oldun diyor sen diyor. Git diyor ye diyor, mama bul diyor kendine. Ama o illa annesine peşinde. Mama verdim yemedi. Daha mamanın tadını bilmiyor. Annesini emdiği için kalpli. Bu kalpli kedi yavrusu. Çok tatlılar yalnız, oyun. Oyalıyor onu.
Bak şimdi ittirecek yine.
Ay. <laughs> Şimdiki annesi de emmeye girmeye çalışıyor ama izin vermiyor. Başını soktu. Yok. <laughs>
Kafasının üstüne yattı çocuğun.
Evet. Ay canım benim ya. Baksana ne kadar tatlılar. Ay. Kedicik. Annesinin peşinde o hep. <laughs> Bunlar kuzuluk. Anne de yemiyor mama. Nedense. Ha, kedi yavru başladı yemeye. Evet.
Annesi ona gösterdi demek.
Dur ben vereyim ona ya. Vereyim yesin yavrucuk. Annesi emzirmiyor çünkü.
Büyümüş o artık o yüzden.
Evet arkadaşlar, ben şimdi mama vereyim. Videoyu kapatıyorum. İyi günler.